İnsan ve insan topluluklarının geçmişteki yaşayışlarını, birbirleriyle olan ilişkilerini, yer ve zaman göstererek, sebep-sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayanarak, objektif, tarafsız bir biçimde açıklayan sosyal bilim dalına tarih denir. Tarihi inceleyerek, bugünümüzü şekillendiren güçleri öğrenebilir ve geleceğe dair fikir edinebiliriz. Tarihin temel özellikleri şunlardır. İnsan merkezli olması. Tarih, insan ve insan topluluklarının faaliyetlerini inceler. Doğa olayları gibi insan etkisinin olmadığı olaylar, tarih biliminin kapsamına girmez. Zamana bağlı olması. Tarihi olaylar belirli bir zaman diliminde gerçekleşir ve bu zaman dilimi içerisinde değerlendirilir. Yer ve mekan önemli olması. Tarihi olayların gerçekleştiği yer ve mekan, olayların anlaşılması için önemlidir. Neden-sonuç ilişkisi. Tarihi olaylar arasında neden-sonuç ilişkisi bulunur. Tarihçi, olayların nedenlerini ve sonuçlarını araştırır. Belgelere dayanması. Tarih, yazılı, sözlü, görsel ve maddi kalıntılar gibi çeşitli belgelere dayanır. Objektiflik. Tarihçi, olayları tarafsız bir şekilde değerlendirmeye çalışır. Kendi düşünce ve duygularını olaylara karıştırmamaya özen gösterir. Tarihi olay, insan topluluklarının dini, siyasi, ekonomik ve kültürel alanlarda meydana getirdikleri kısa süreli gelişmelerdir. Olayın başlangıcı, bitişi ve yeri bellidir. Örnek, Kurtuluş Savaşı, Lozan Görüşmeleri, Amerika'nın keşfi. Tarihi olgu, tarihi olayların sonucunda ortaya çıkan uzun süreli gelişmelerdir. Örnek, Türkiye'nin çağdaşlaşması, sömürgeciliğin ortaya çıkması olarak verilebilir. Tarihi olayları araştıran bir tarihçi, sırasıyla aşağıdaki yöntemleri uygular. Kaynak arama. Önce olayla ilgili kaynaklar aranır. Kaynaklar ikiye ayrılır. 1. Ana kaynaklar, birinci el kaynaklar, olayın geçtiği döneme ait kaynaklardır. 2. İkinci el kaynaklar, ana kaynaklardan yararlanılarak hazırlanan kaynaklardır. Ayrıca kaynakları yazılı ve yazısız kaynaklar diye de ikiye ayırabiliriz. 1. Yazılı kaynaklar, kitabeler, fermanlar, kanunlar, mahkeme kayıtları, noterlik yazıları, gazeteler, dergiler ve ber. 2. Yazısız, sözlü kaynaklar, evler, kaleler, tapınaklar, heykeller, silah, eşyalar, destanlar, efsaneler, fıkralar, atasözleri, örf ve adetler ve bayar. Verileri tasnif, tahlil ve tenkit etme. Tasnif, sınıflandırma. Elde edilen bilgiler zamana, mekana ve konuya göre tasnif edilir. B. Tahlil, analiz, inceleme. Kaynaklardan elde ettiğimiz bilgiler güvenilir mi? Karşılaştırma yapılarak bilgiler bu yönde incelenir. Tenkit, eleştiri. Elde edilen bilgilerin işe yarayıp yaramadığı, hangi bilgilerin kullanılacağı belirlenir. Sentezleştirme. Kaynaklardan elde edilen bilgiler düzenlenerek yazılması safhasıdır. Not: müzelik malzeme daha çok akademik çalışmalarda kullanılır. Tarih biliminin sınıflandırılması.
Tarih, başlangıçtan günümüze kadar bir bütünlük gösterir. Bu uzun geçmişi araştırmak ve öğrenmeyi kolaylaştırmak için tarih zamana, yere ve konularına göre sınıflandırılmıştır. Tarih bilimi, genel tarih, özel tarih, siyasi tarih, kültür tarihi ve bilim tarihi gibi bölümlere ayrılır. Tarih bilimi anlatımına göre, hikayeci tarih, rivayetçi nakilci, öğretici tarih, sosyal tarih ve bilimsel tarih olarak bölümlere ayrılır. Hikayeci tarih. Hikayeci tarih anlatımı, siyasi otoritenin etkisi altındadır. Eleştiriye kapalıdır, objektif olamaz, esas hedef gerçek değildir. Örnek Herodot. Öğretici tarih. Öğretici tarih anlatımında kahramanlar ön plana çıkar, ders verici niteliktedir. Başarılar ve zaferler anlatılır. Örnek, Machiavelli, 409, Carlyle, 1795, Thucydides, M. 460, bilimsel tarih, 19. yüzyıldan itibaren görülür, objektiftir ve belgelere dayanır. Şüphecidir ve olayları bütün olarak ele alır. Sosyal tarih, olayların hissi yönlerini dikkate almadan açıklayan tarih anlayışıdır. Tarihe yardımcı bilimler. Coğrafya, tarihi olayların meydana geldiği yerleri ve coğrafi özelliklerini bildirir. 2. Arkeoloji, toprak ya da su altında kalmış olan eski devirlere ait tarihi eserlerin gün yüzüne çıkarılmasını ve incelenmesini sağlar. 3. Paleografya, toplumların geçmişte kullandıkları yazıları inceler. 4. Filoloji, dil bilimidir. İnsan topluluklarının dillerini ve diller arasındaki ilişkileri inceler. 5. Diplomatika, devletler arası yazışmaları ve antlaşmaları, bunların siyasi sonuçlarını inceler. Altın kronoloji, tarihi olayların oluş zamanını belirler. 7. Sosyoloji, toplum bilimi. 8. Nümizmatik, meskukat, paraları inceler. 9. Epigrafi, kitabeleri inceleyen bilim dalıdır. 10. Antropoloji, insan ırklarını inceler. 11. Etnografya, halk bilimi, bir milletin kültürünü, örf ve adetlerini inceler. 12. Kimya karbon 14 metodu, tarihi malzemelerin yaşını belirleyen bilimdir. 13. Felsefe. Felsefe, doğru ve bilinçli düşünmeyi, belirtiler arasındaki genel bağları kurmayı öğreten, dünya görüşlerini öğrenilmesini sağlayan bir ilim dalıdır. Olayların doğru tahlili ancak o devrin felsefesinin bilinmesiyle olanaklıdır. İktisat. Birçok tarihi olayın temelinde iktisadi olaylar yatar. Sicillografi, mühürler, armalar, şecereler, ensab cetveli, genoloji, onosmatik, akademik çalışmalarda daha çok kullanılırlar. Yazının icadı esas alınarak tarih ikiye ayrılır. Yazının bulunmasından önceki döneme tarih öncesi devirler, prehistorik ve yazının bulunmasından sonraki döneme tarihi devirler denir. Tarih öncesi devirler, A. Taş devri. 1. Yontma. Taş devri, paleolitik. Kullanılan alet, araç gereç, eşya ve silahların, taş ve kemiklerin yontularak yapılmasından dolayı bu devire yontma taş devri denir. Yontma taş devrinin özellikleri. 2. İnsanlar küçük gruplar, klan halinde mağara, ağaç kovukları ve doğal sığınaklarda yaşamışlardır.
3. İnsanlar hayatlarını avcılık ve toplayıcılık yaparak sürdürmüşler ve göçebe olarak yaşamışlardır. Uyarı: İlk iş bölümü yontma taş devrinde kadınların toplayıcılık, erkeklerin de avcılıkla uğraşmalarıyla ortaya çıkmıştır. 4. İnsanların doğada hazır bulunan yiyecekleri tüketmeleri, tüketici toplum özelliğine sahip olduklarını gösterir. 5. Taş ve kemikleri yontarak basit alet ve silahlar yapılmışlardır. 6. Bu devirde insanlar mağara duvarlarına avladıkları hayvanların resimlerini yapmışlardır. 7. Yontma taş devrinin sonuna doğru ateş bulunmuştur. 1. Cilalı taş devri, Neolitik. Yapılan alet ve silahların yüzeyleri parlatılıp uçları kesici hale getirildiği için bu döneme cilalı taş devri denilmiştir. Bu devrin en önemli özelliği, insanların yerleşik hayata geçerek tarım faaliyetlerine başlamış olmasıdır. Cilalı taş devrinin özellikleri. 1. Ziraata elverişli nehir ve su kenarlarında çeşitli bitkiler yetiştirilerek tarım hayatı başlamıştır. Sabanın kullanılması ile tarım üretimi artmıştır. 2. İnsanlar nehir ve su kenarlarına bitişik evler yaparak yerleşik hayata geçmiştir. Böylece ilk köyler kuruldu. 3. Bitki liflerinden kumaş dokunarak elbiseler yapıldı. Böylece dokumacılık başlamıştır. 4. Bazı hayvanlar evcilleştirilmiştir. At, koyun, keçi, tavuk. 5. Topraktan kaplar ve değişik ev eşyaları yapılmıştır. 6. Ticari faaliyetler başlamış, ihtiyaç fazlası ürünler takas usulüyle satılmıştır. 7. Mezar kültürü gelişmiş, dolmen ve menhir adı verilen mezarlar yapılmıştır. 8. Bazı bölgelerde insanların mezarlara, ölüleriyle birlikte atlarını, günlük kullandıkları araç gereç, eşya ve silahlarını da koydukları görülmüştür. Not: Bu durum, toplumların ölümden sonraki hayata inandıklarını, yani ahiret inancına sahip olduklarını gösterir. B. Maden devri. 1. Bakır devri, Kalkolitik. Doğada çokça bulunduğu ve işlenmesi kolay olduğu için kullanılan ilk maden bakırdır. Bakırdan araç gereç, eşya ve silahlar yapılmıştır. Bu devirde bulunan diğer madenler, altın ve gümüştür. Bu madenlerden takı ve süs eşyası yapılmıştır. 2. Tunç, bronz devri. Bakır ile kalay madeni karıştırılarak tunç madeni elde edilmiştir. Bakıra göre, tunç daha sert ve dayanıklı olduğu için bu madenin kullanılması, özellikle tarım ve savaş alanında gelişmelerin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Bu devirde şehir devletleri kurulmuştur. 3. Demir devri. Demir madeninin kullanılması, medeniyetlerin gelişmesine büyük katkıda bulunmuştur. Demirin kullanılmaya başlaması ile ekonomik, siyasi ve askeri alanlarda büyük gelişmeler sağlanmıştır. Toplumların birbirleriyle temasları artmış ve şehir devletlerinin yerini merkezi devletler almaya başlamıştır. Demir devrinde araç ve gereçlerin üstüne damga mühürleri işlenmiştir. Bu da özel mülkiyet kavramının başladığını gösterir.
Tarih öncesi devirlerin özellikleri. 1. Tarih öncesi devirler. Toplumların kullandıkları alet, araç gereç, eşya ve silahların özelliklerine bakılarak belirlenmiştir. 2. Tarih öncesi devirlerde, toplumlar sırasıyla taş, toprak ve madenleri kullanmıştır. Kullanılan madenler sırasıyla bakır, tunç ve demirdir. 3. Uygarlıkların gelişmesinde ve ilerlemesinde kuruldukları bölgenin coğrafi özelliklerinin, yeraltı ve yerüstü zenginliklerinin, iklim koşullarının büyük etkisi vardır. 4. Bütün toplumlar, tarih öncesi devirleri aynı tarihsel gelişim sırasına göre izlememişler, aynı zaman diliminde, aynı devri yaşamamışlardır. Tarih öncesi devirlerin başlama ve bitiş tarihleri, bölgelere ve toplumlara göre farklılık gösterir. 1. İleri düzeydeki uygarlıklar, kendilerinden daha alt düzeydeki toplumları ve uygarlıkları etkiler. 2. Yapılan kazılarda en altta taş, ikinci olarak toprak, üçüncü olarak bakır, dördüncü olarak tunç ve en üstte demirden yapılmış araç gereç, eşya ve silahların bulunması, tarihsel gelişime uygundur. 3. Değişik bölgelerde yapılan kazılarda aynı amaçla kullanılan araç gereç, eşya ve silahlara rastlanılması, farklı toplumlar olsalar dahi insan ihtiyaçlarının birbirine benzediğini gösterir. 4. Bir bölgede çıkarılan buluntuların çok uzak bir bölgede çıkarılan buluntularla benzer olması, bu iki bölgenin birinde yaşayanların diğer bölgeye göç ettiğini gösterir. 5. Bir bölgede bulunan eşya, araç gereç ve silahların hammaddesi aynı bölgede yoksa, bu durum o bölgede yaşayanların ihtiyaçları olan hammaddeyi veya ürünleri ticaret yoluyla başka bir bölgeden aldığını gösterir. B. Tarihi devirler. M. 3200 yıllarında Sümerler tarafından yazının bulunmasıyla birlikte başlayan döneme tarihi devirler denir. Tarihi devirlerin, çağlar belirlenmesinde tüm dünyayı etkileyen, insanların yaşamlarında önemli değişikliklere yol açan ve devrin akışını değiştiren evrensel nitelikli olaylar esas alınmıştır. 1'in ilk çağ, M. 3200 yıllarında yazının bulunmasıyla başlar. Kavimler göçü sonucu Roma İmparatorluğu'nun AD 395'te Doğu ve Batı Roma diye ikiye ayrılmasıyla sona erer. İkinci Orta Çağ, MS 395'te Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılmasıyla başlar. 1453'te İstanbul'un Türkler tarafından fethiyle sona erer. Avrupa'da bu çağa Karanlık Çağlar da denilmektedir. Üçüncü Yeni Çağ, İstanbul'un 1453'te Osmanlılar tarafından fethiyle başlar, 1789 Fransız İhtilali ile sona erer. Dördüncü Yakın Çağ, 1789 Fransız İhtilali ile başlayan ve günümüze kadar devam eden çağa denir.
B. Tarihi devirler. M. 3200 yıllarında Sümerler tarafından yazının bulunmasıyla birlikte başlayan döneme tarihi devirler denir. Tarihi devirlerin, çağlar, belirlenmesinde, tüm dünyayı etkileyen, insanların yaşamlarında önemli değişikliklere yol açan ve devrin akışını değiştiren evrensel nitelikli olaylar esas alınmıştır. 1. İlk Çağ, M. 3200 yıllarında yazının bulunmasıyla başlar. Kavimler göçü sonucu Roma İmparatorluğu'nun ES 395'te Doğu ve Batı Roma diye ikiye ayrılmasıyla sona erer. İkinci Orta Çağ, MS 395'te Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılmasıyla başlar. 1453'te İstanbul'un Türkler tarafından fethiyle sona erer. Avrupa'da bu çağa karanlık çağlar da denilmektedir. Üçüncü Yeni Çağ, İstanbul'un 1453'te Osmanlılar tarafından fethiyle başlar, 1789 Fransız İhtilali ile sona erer. Dördüncü Yakın Çağ, 1789 Fransız İhtilali ile başlayan ve günümüze kadar devam eden çağa denir. Bunu, tarihçilerin kaynakların içeriğini eleştirel bir şekilde inceleyerek, önyargıları, tutarsızlıkları ve değerli bilgileri belirledikleri analiz aşaması takip eder. Hem iç hem de dış eleştiri, kaynakların güvenilirliğini ve gerçekliğini değerlendirmek için çok önemlidir. Son olarak, sentez, geçmişin kapsamlı ve tutarlı bir anlatımını oluşturmak için çeşitli kaynaklardan toplanan bilgileri birleştirmeyi içerir. Dördüncü bölüm. Tarihte dönemleştirme. Tarihin incelenmesini kolaylaştırmak için tarihçiler, geçmişi farklı dönemlere ayırmışlardır. Bu dönemler, yapay yapılar olsa da, geniş tarihsel eğilimleri ve gelişmeleri anlamak için bir çerçeve sağlar. Yaygın bir dönemleştirme şeması, tarihi tarih öncesi ve tarih olarak ikiye ayırır. Tarih öncesi, esas olarak arkeolojik kanıtlara dayanan, yazının icadından önceki dönemi ifade eder. Tarih, bu şemada yazılı kayıtların ortaya çıkmasıyla başlar. Tarih içinde eski dünya, Orta Çağ, Rönesans ve Modern Çağ gibi dönemler, sosyal, politik, ekonomik ve kültürel kalıplarda belirgin değişimleri işaret eder. 5. Bölüm. Tarihte zamanın önemi. Zaman, tarih çalışmasında vazgeçilmez bir unsurdur. Olayların ortaya çıktığı çerçeveyi sağlayarak neden ve sonuç, süreklilik ve değişim anlayışımızı şekillendirir. Tarihçiler, zamanı ölçmek ve izlemek için çeşitli yöntemlere güvenirler. Gregorian takvimi gibi takvimler, zamanı yıl, ay ve günlere bölmek için standartlaştırılmış bir sistem sağlar. MMSR, MMS sistemi veya BZACE sistemi gibi dönemler, tarihte önemli dönüm noktalarını işaret eder.
Olayların sıralı olarak düzenlenmesi olan kronoloji, tarihsel analiz için temeldir ve tarihçilerin fikirlerin, hareketlerin ve toplumların zaman içindeki gelişimini izlemelerini sağlar.